Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz hafta biraz konuştuk, paylaştık. Ee, ekonomi reformları kapsamında özellikle bireysel emeklilik sisteminde çok önemli e, değişiklikler yapılacak önümüzdeki günlerde. Önümüzdeki günlerde derken tabii böyle ucu açık değil aslında. Çok kısa zamanda e, düzenlemelerin peşi sıra e, ortaya konacak. Aldığımız duyumlar bu yönde. Hemen birkaç tanesini sıralayayım. Bunlardan bir tanesi on sekiz yaş altına bireysel emeklilik sistemine girmesine imkan tanınması ki önemli bir düzenleme. Bir ikincisi e, emeklilik fonlarının alınıp satılmasına imkan tanınması. Bir üçüncüsü vakıf ve sandıkların, sandıklardaki kişilerin iki bin yirmi üç sonuna kadar e, bireysel birikimlerini, kişilerin birikimlerini iki bin yirmi üç sonuna kadar bireysel emeklilik sistemine aktarmalarına imkan tanınması. Bir dördüncüsü de e, bireysel emeklilik, eğitim, hayat ve sağlık ürünlerinin bir arada paket haline getirilip tasarruf paketi gibi tüketicilere sunulması. Şimdi bu son söylediğim e, biraz daha zamanı olan, biraz daha uzun vadede, uzun vade derken orta vadede e, düzenlemeleri yapılacak bir reform paketi. Ama diğer söylediklerim kuvvetle muhtemel önümüzdeki günlerde çıkacak. Peki şimdi bunlar hem toplumun geniş kesimlerine nasıl yansıyacak, nasıl etki edecek, bu düzenlemeler nasıl olacak? Bunların hepsini anlatmak istiyoruz size. Şey konuğumuzla birlikte konuşacağız. Yaklaşık bir yarım saat birlikte olacağız. Ben Noyan Doğan. Varsa soru ve yorumlarınız bu konularda Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve yine Noyan Doğan'ın Instagram adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. Bakış et habertürk nokta com üzerinden de sorularınızı iletebilirsiniz. Efendim tüm bunları, bu gelişmeleri, bu yeni gelişmelerin hepsini Aviva S A Hayat ve Emeklilik C E O'su Fırat Kuruca ile birlikte konuşacağız. Kendisi konuğum. Fırat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Noyan Bey.
Ee, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Çok ciddi düzenlemeler var ki tahmin ediyorum uzun zamandır da beklediğiniz düzenlemelerdi bunlar ve ref, ekonomik reform kapsamında Sayın Cumhurbaşkanı paylaştı. Ee, eminim yani beğen, herhalde beğenmişsinizdir.
Evet, öncelikle yeni reform paketinin ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sektörümüzle bireysel emeklilikle ilgili de bir takım heyecan verici yeni düzenlemeler var. Bunların bir kısmı bir süredir konuşuluyordu ama şu an itibariyle hayata geçmek üzere çalışmalar hızlanacak diye düşünüyorum. Bence bireysel emekliliğin şu anda geldiği nokta itibariyle yüz yetmiş milyar fon büyüklüğü, yıllık ortalama yüzde otuz bir büyüme, yedi milyonu bireysel emeklilikte, gönüllü bireysel emeklilikte, altı milyonu otomatik katılımda olmak üzere iyi bir noktaya geldi. Fakat hani bir sonraki aşamayı geçmek ve daha da hızlanmak için bu reformların katkısı olacağını düşünüyorum. Öncelikle on sekiz yaş altı bence çok kayda değer bir gelişme.
Evet. Herhalde zaten orası çok geniş bir alan. yirmi üç milyon, yirmi dört milyon bir kişiden bahsediyoruz.
Evet.
Nasıl olacak bu iş? on sekiz yaş altı nasıl sisteme dahil olacak? Ne olacak? Biraz oradan bildiğimiz kadarıyla anlatalım.
Evet. Tabii burada ikinci düzenlemeler önemli ama yani esasen e, burada e, en önemli e, e, olan gelişme aslında on sekiz yaş e, küçük kişiler adına da, onların adına da e, bireysel emeklilik sözleşmesi yapılabileceği ve onlar için de gene yüzde yirmi beş devlet katkısının geçerli olacağı.
Hı hı.
Daha evvel biliyorsunuz hani çocuklarımız, gençlerimiz bizim en değerli varlıklarımız. O yüzden ebeveynler olarak e, çocuklarımız adına e, olmasa da kendi adımıza bir takım sözleşmeler yapıp bunları e, çocuklarımızmış gibi e, değerlendiriyorduk. Fakat e, şu anda olayın adı konuyor diyebiliriz. Çocuklarımızın adına, gençlerimizin adına e, bireysel emeklilik sözleşmesi e, e, yapıp o çocuklarımızın e, geleceğini, eğitimlerini güvence altına alma e, imkanı e, doğacak. Burada biraz daha belki emeklilikten daha kısa süreli bir takım ihtiyaçlar, bu gençlerin hayata atılması, eğitimlerini tamamlaması gibi bir takım ihtiyaçların ön plana çıkacağı e, düşünebilir.
Hı hı.
Ama devlet katkısı gene çok cazip ve muhtemelen devlet katkısını e, hak edebilmek için elli altı yaşından daha e, gençlere uygun şartlar e, söz konusu olacaktır diye değerlendiriyoruz. Tabii bunları e, somutlaştıkça e, kamuoyuyla paylaşılacağını e, düşünüyorum ama e, o açıdan önemli olacağını düşünüyorum.
Şimdi or Şimdi orada bir şey var benim dikkatimi çeken, yani böyle uygulanırsa eğer tabii çok güzel, çok e, uygulama olacak. Şöyle ki şimdi biz elli altı yaşında emekli olduğunda bireysel emeklilik sistemindeki devlet katkısının tamamını alabiliyoruz ama on yıldan sonra yüzde altmışını hak ediyoruz galiba, değil mi Üstad?
Evet, evet.
Şimdi eğer biz on yaşında bir on yaşında bir çocuğu çocuğumuz için B E S yaptırırsak demek ki yirmi yaşında devlet katkısının yüzde altmışını hak etmiş konuma gelebilecek gibi gözüküyor şu anki durum. Böyle mi?
Öyle olma ihtimali güçlüdür. Tabii hani bunu düzenleyici en sonunda nihai karar verecek. Ama hani niyete bakarsak o yönde oldu. Yani gençlerin ihtiyaçlarının daha erken e, yaşlarda e, oluşacağını düşünerek o şekilde düzenlemeler olması mümkündür ve hatta belki e, gene e, bir ihtiyaç olarak kimi eğitim ihtiyaçları gibi özel durumlarda bu paraya bir miktar ulaşım e, e, olanakları da e, düşünülebilir. Bunları sektör ve düzenleyici e, e, kurumlar birlikte e, konuşup en iyi şekilde e, kamuoyu e, e, faydası gözetilerek e, düzenlenecek diye düşünmek lazım. Yani aslında e, e, şöyle söyleyeyim, normalde bireysel emeklilikteki bir takım e, e, tüketici davranışları, hani burada bir takım ödemeyi ara e, vermek olsun, kimi zaman hani para ihtiyacı olduğunda e, birikimlerine e, çekmek olsun gibi şeyler, bu çocukların adına yapılan sözleşmelerde e, daha çok çocukların ihtiyacı gözetilerek e, daha sağlıklı olacaktır diye e, değerlendiriyorum.
Hı hı.
O açıdan e, bütün sektörün gelişimine, aynı zamanda kamuoyunun ihtiyaçları açısından da çok faydalı olacaktır.
Şöyle bir, şöyle bir mukayese yapma şansımız var mı Fırat Üstad? otuz beş yaşında ya da otuz yaşında diyelim, hadi otuz beş biraz daha ileri diyebiliriz de otuz yaşında bir kişinin bireysel emeklilik sistemine girmesiyle on beş yaşındaki bir gencimizin bireysel emeklilik sistemine girmesi arasını, arasındaki farkı hem ödenecek katkı payı hem birikim e, konusunda böyle bir bize bir vizyon, bir perspektif çizebilir misiniz?
Ee, tabii şimdi bireysel emeklilik e, uzun süreli e, olarak bakıldığında kartopu etkisini beraberinde getiriyor. Yani compound e, faiz diyebileceğimiz, bileşik fa- e, e, getiri diyebileceğimiz bir olgu var. O sebeple e, genç yaşlarda e, yapılan birikimler daha sonraki dönemlerde reel getirileriyle birikimlerinize birikim katıyor. Aslında e, doğurmaya başlıyor e, diyebiliriz. O açıdan bizim her zaman söylediğimiz tüm e, bireysel emeklilik katılımcıları ne kadar erken katılırlarsa ve ne kadar uzun süre kalırlarsa o kadar e, iyi bir birikimle emeklilik noktasına e, e, ulaşabilirler. E, e, belki hani örnek veriyoruz, otuz yaşındaki birisi ayda üç yüz lira tasarruf ederek çok iyi bir birikime ulaşabiliyorken emeklilik döneminde kendisini destekleyecek. Eğer bu birikime kırk beş yaşında başlarsa çok daha fazla tutarda birikimler yapması gerekecektir. O sebeple biz hani o konuda salık veriyoruz. Ne kadar erken girerlerse o kadar e, iyi olacaktır. E, bileşik getiri e, etkisiyle e, diyebilirim. Tabii bu insanın ihtiyacına göre, yaşına göre ve e, gelirine göre değişim e, gösterecektir ama ana kural olarak e, ne kadar erken girerseniz o kadar e, daha düşük tutarlarla e, çok iyi tasarruf tutarlarına ulaşabilirsiniz.
Şimdi asıl, asıl olay o. Belki otuz yaşında bir kişi aylık biriktirmesi gereken rakam beş yüz altı yüz lirayken on sekiz yaşının altında ya da üç yaşında beş yaşında birisi için ayda yüz lira gibi bir şey katkı payı e, ciddi bir büyü, e, birikim yaratır diyorum. Doğru mu?
Tabii damlaya damlaya göl oluyor.
Evet.
Aynen bunu atalarımız iyi söylemişler. Damlaya damlaya hakikaten e, göl oluyor. Ben şu anda elli üç yaşındayım. Keşke hani benim e, iş hayatına başladığım yirmi üç yirmi dört yaşlarında da bu tür bir sistemler olsaydı da e, orada birikim yapsaydım diye düşünmüyor değilim kimi zaman.
Evet.
E, tabii e, gelişmiş ülkelerde bu sistem çok daha eski ve çok daha e, erkenden keşfedilmiş olduğu için orada çok büyük birikimlere hem bireysel olarak hem sektör olarak ülke ekonomisine katkısı açısından da çok büyük birikimler söz konusu olmuş. Biz hani orta noktadayız e, e, diyelim. Daha hani gidecek çok yerimiz var ve bu on sekiz yaş altı için e, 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 yapılacak bu düzenleme de o açıdan e, oldukça katkı yapacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi e, ben geç, geçtiğimiz yazılarımda bunu yazdığımda bir izleyici çok güzel bir şey yazmıştı. Pardon, bir okuyucum demiş ki ya biz kendimiz hani bu bireysel emeklilik sistemindeki fonlardan anlamıyoruz. üç yaşındaki beş yaşındaki çocuğumuza nereden fon ayarlayıp da yapacağız? Şimdi bir de tabii önümüzdeki günlerde belki bunlar gelecek. Şimdi buna, buna bir yorum alayım sizden ama belki buna bir soru olarak şunu ekleyeyim. Yani o, şu anda mevcut zaten sistemde fonlar var. Birçok fon var. Hepinizin birçok fonu var. on sekiz yaş altı devreye girdiğinde biraz fonlarda farklılık olabilir mi? E, nedir ya, böyle bir öngörünüz var mı? Ya da fonlar yeni fonlara çıkartma imkanınız olur mu on sekiz yaş altı için?
Evet. Tabii öncelikle buradaki soru o, o birikimin ne amaçla yapıldığı. Şimdi emeklilik amacıyla e, yapılıyorsa o, o bireysel emeklilik sözleşmesi, hani genç yaşlı da olsa, hani doğum anında bile emeklilik için bir birikim yapma planı e, öngörülebilir. Hani emeklilik için yapılıyorsa çok daha uzun e, süreli bir e, tasarruf e, e, söz konusu ve orada da daha fazla risk e, içerebilen, risk içerdiğinden dolayı da daha fazla getiri potansiyeli olan enstrümanlar, hisse senedi benzeri. E, buralar daha rahat e, yatırım yapılabilecek alanlar gibi oluyor. Önünüzde uzun bir dönem varsa, çünkü herhangi bir e, ne bileyim e, borsa özelinde herhangi bir tekleme olduğunda onun telafisi için iki, üç, beş yıllık e, dönemler beklenebilir. Ama eğer emekliliğinize çok az bir süre varsa veya oradaki birikiminize çok az bir süre içerisinde, üç sene, beş sene içerisinde ulaşmak istiyorsanız tabii ki o tür riskli e, enstrümanlar biraz daha az tavsiye ediliyor diyebilirim. Çünkü eğer bir şey olursa, özellikle borsada mesela bir düşüş olduğunda, bugün maalesef öyle bir olgu var.
Hı hı.
Onun telafisi bir iki sene içerisinde olmayabilir. Biraz daha üç beş seneye yayılabilir. En de sonunda telafi olacaktır diye düşünmek lazım. Hele Türkiye gibi potansiyeli çok olan ülkelerde. Yani o yüzden gençlerin biraz daha risk alma şeyi ihtimali, olasılığı var gibi değerlendiririz. Tabii burada sadece gençlerin değil aslında yetişkinlerin de büyük bir kısmı finansal açıdan okuryazarlık noktasında çok ileride değil. Bu bütün dünyadaki bir olgu.
Değil, evet.
Yani bu işin uzmanları dışında yatırım konusunda bireylerin çok bilgisi yok. O yüzden aslında bireysel emeklilik sisteminin en pozitif yanı da en önemli yanlarından birisi de bu. Çok uzman kadrolar tarafından bu işin mektebini okumuş, belki yüksek lisansını yapmış ve bu e, uluslararası e, kuruluşlardan sertifikasını almış uzmanlar tarafından e, yönetiliyor. E, piyasadaki risklerin e, ve potansiyellerin son derece farkında olan ekipler tarafından en iyi şekilde yönetilmeye çalışılıyor. E, ve e, uzun vadede, hani bunu bireysel emekliliğin şu anki on yedi yıllık geçmişinde de görüyoruz. Uzun vadede hakikaten enflasyonun üzerinde yüzde beş altı her sene için söylüyorum. Getiriler söz konusu olabiliyor. Yani kimi zaman bir, bir sene tekleme olabiliyor ama onu bir görüyorsunuz ki bir sonraki sene, sene telafi edebiliyoruz. Yani mesela uzun vadeli baktığımızda hatırlıyor musunuz şeyde iki bin dokuz finansal krizinde pek çok
Krizinde, evet.
varlık, finansal varlık çöküş noktasına gelmişti. Ama şu an itibariyle baktığımızda o varlıkların hepsi son derece iyi getiriler sağlamış. Eski şeyine, eski değerlerinin çok daha üzerinde değerlerle e, trade edebiliyor. Yani o yüzden uzun vadeli bakmak lazım. Kısa kısa dönemlerde insanın keşke filan diyeceği durumlar olabilir ama uzun vadede hele sepet yaptıysanız e, e, şey e, çok endişelenecek bir şey yok.
Uzun vadede. Peki.
Uzmanlar tarafından en iyi şekilde yönetiliyor diyebilirim.
Peki.
Buradaki ana konuyu yalnız yapmak lazım. Sepet yapılması lazım. Bütün riskleri, bütün e, e, yumurtaları tek sepete koymamak. E, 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 yani dağıtmak lazım. Risk, riski biraz dağıtmak lazım.
Dağıtmak lazım. Peki. Şimdi Fırat Üstad, bir, bir, bir iki dakikanızı alayım. Şimdi arkadaşlar sokağa çıktılar ve bireysel emeklilik sistemi ve sistemdeki yeni gelişmeleri vatandaşlara sordular. Onlarla röportajlar yaptılar. Önce onu bir izleyelim. Sonra şu e, reformun bir vakıf ve sandıklar boyutu var. Onu biraz konuşalım sizle. Efendim sizlerle görüştü arkadaşlarımız. Bakalım ne dediniz? Birlikte dinleyelim.
Geleceğe bugünden yatırım yapma araçlarından bir tanesi de B E S olduğu söyleniyor. B E S hakkında, e, ikinci emeklilik hakkında fikir sahibi misin çalışan olarak?
Evet, fikir sahibiyim. Ee, iki bin yirmi yılında da maalesef, e, bir buçuk yıla yakınlık bireysel emeklilik sistemi pandemi neticesinde iş, işimizin hemen hemen tamamen durma noktasına gelmesinden mütevellit bu istemeyerek olsa bozdurmak zorunda kaldım. Bireysel emeklilik sistemi, e, başka tabii bir sahip olduğum bilgiler de vardı. Benimki şeydi, altın hesabındaydı. Yani onun bayağı da vergisini de ödemek kaydıyla, vergisiz hiçbir hizmet olmaz çünkü, bayağı bir şeyini gördüm.
Bireysel emeklilik sanırım her ay e, asgari ücretten belirli bir şekilde kesiliyor ve bunu e, işte belirli bir süreden sonra iptal etmediğinizde devlet ona yönelik de bir katkı sağladığını biliyorum. Ama daha detaylı içeriğini biliyor musunuz diye sorarsanız o kısımda bilmiyorum.
E, ne kadar yıldır sistemde kaldınız?
iki bin altıda üye oldum. Aşağı yukarı on beş senedir hala sistemdeyim.
Neden böyle bir geleceğe yatırım planladınız? E, ne amaçla yaptınız? E, yansıması nasıl olacak hayatınıza? Bunu da öğrenebilir miyim?
Vallahi nasip olursa biriktirdiğim parayla İstanbul'u terk edip güzel bir sahil kasabasında ev almak istiyorum. Dolayısıyla uzun dönem yatırım olduğu için bence güzel bir yatırımdı.
Hı hı.
Evet, özetle böyle. Şimdi e, Fırat Üstad, bir konulardan bir tanesi de reform paketindekilerden bir tanesi de vakıf, sandık ve derneklerin üyelerinin iki bin yirmi üç sonuna kadar birikimlerini bireysel emeklilik sistemine aktarabilmesine imkan tanınması ki hakeza bu daha önceki yıllarda da yapıldı. Şimdi bu, şimdi burada iki tane sorun var. Peşi sıra soruyu. Bir, dediğim gibi daha önce iki bin sekiz yıllarında yanılmıyorsam yapıldı. Ee, orada bir takım kişiler tercih etti, girdi. Şimdi niye tekrardan e, reform paketinin içine böyle bir uygulama sokuldu? E, ikincisi de buradan beklenti ne? Yine bir üçüncüsü, yani bu, bu, e, bu aktarım kaç kişiyi sizce e, ilgilendirir ve ne kadarlık bir fon potansiyeli yaratır? Bundan önce bir şey daha sorayım. Bak, laf lafı açıyor, soru soruyu derler ya. Bir şey daha sorayım. Şunu anlayamadı e, tabii kamuoyu. Bu sandık, vakıf, dernekler kimlerdir? Bir de o, asıl oradan bir başlayın bize anlatmaya.
Hı hı.
Kim bunlar?
Evet. Şimdi dediğiniz gibi iki bin sekiz yılında da önü açılmış bir düzenlemeydi ve o zaman bir takım vakıflar, sandıklar e, e, bu bireysel emeklilik sistemine geçmişti. Aslına bakarsanız bireysel emeklilik sistemi Türkiye'de e, bu haliyle e, oldukça yeni ama aslında öncesinde bu vakıf ve sandıklar şeklinde e, bir takım kurumların e, çalışanları veya üyeleri için e, emeklilik e, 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 amacıyla yapılmış bir takım birikimler vardı. Bunlar bu vakıf sandıklar e, e, nezdinde e, birikmiş tutarlar. Çok büyük olanları vardı. Kimi zaman hani e, üç beş milyarlık e, fonlara ulaşan e, şeyler vardı. E, vakıflar, sandıklar vardı. Bunun aslında e, tercihleri doğrultusunda böyle bir sisteme, bireysel emeklilik sistemine aktarılarak biraz daha e, yapılandırılmış e, ve sermaye piyasalarına daha yakın bir şekilde e, kurgulanması e, amaçlanıyor e, aslında. E, onunla ilgili e, yani aslında e, adı sanı e, büyük olan e, kurumların çoğu geçmişti, vakıfları e, çoğu geçmişti. Bir miktar vakıflar kalmıştı. Bunların da e, e, geçişi için önümüzdeki üç yılda bir süre tanınıyor ve tabii biraz tercih e, sebebi olacaktır. Ama e, şey hani e, bireysel emekliliğin yapısı itibariyle diğer hani geleneksel diyebileceğimiz vakıf sandıklara göre biraz daha e, olumlu manada farklılıkları var yatırım alternatifleri açısından, e, e, denetlenebilirlik, görünebilirlik e, açısından. E, bu tabii vakıfların vereceği bir karardır. Önümüzdeki üç senede göreceğiz biraz hareketlenme nasıl olacak.
Ben geçen o iki bin sekiz yılındaki işte sonradan iki bin on beşe uzatıldı falan yaklaşık bir beş yüz bin vakıf ve sandık üyesinin iki milyon ortalama iki milyon iki milyar liralığının e, sisteme aktardığını şey yaptım. Bu, bu, bu sefer biraz daha farklı bir beklenti var mı?
E, bir üç beş milyar civarında aktarım olabileceği konusunda bir takım beklentiler var. Bu konuda daha evvelki o süreyi geçirmiş ama aslında e, bir şekilde e, e, düzenleyiciyle temas kurup biz aslında e, fırsat verilirse tekrar aktarmak istiyor, aktarmayı değerlendirmek istiyoruz diyen vakıf ve sandıklar olduğunu biliyoruz. Onların özellikle e, bu konuda e, e, adım atacağını e, öngörebiliriz. E, üç ila beş milyar civarında bir fon büyüklüğü söz konusu olabilir.
Peki, peki bir şey daha sorayım. Bu yine ekonomik reform kapsamında e, çok fazla e, yani gündeme gelen bir konu var. İşte bireysel emeklilik, hatta kamuoyu tarafından biraz da yanlış anlaşıldı o. Sonradan düzeltildi. E, şimdi bireysel emeklilik sisteminin yani BES'in eğitim, sağlık ve hayat sigortalarıyla bir bütünleşik tasarruf paketleri haline gelmesi gibi bir konu var. Şimdi bu, bu, bunun alt, bunun temeli nedir?
Evet. Aslında demin de bahsettiğim gibi e, bu bireysel emeklilik yapı itibariyle son derece modern e, ve e, görünebilirlik, şeffaflık, e, denetlenebilirlik e, ve e, genel olarak e, fon e, e, evreni açısından oldukça olgun bir e, yapıya e, ulaştık. Bu olgun yapının diğer e, e, katılım, e, müşteri ihtiyaçları için de kullanılabileceği konusunda bir görüş var. Bu e, özellikle sigorta benzeri, sağlık olsun, hayat olsun, e, bakım sigortaları olsun, eğitim sigortaları olsun, bu tür başlıklar altında e, da kullanılabilecek bir altyapı olduğu e, değerlendiriliyor. O manada bence e, bu da e, yeni e, e, gelişim kapılarını e, aralıyor e, diyebiliriz. Ve bunun biraz daha yapılandırılması gerekecek. Önümüzdeki dönemde e, gene sektör ve e, düzenleyici kurum S D D K e, nezdinde bu konuya e, hızlıca eğilecektir. Şu anda tam e, net somut bir şey söyleyemiyoruz ama e, gidişat olarak, yön olarak bence e, doğru yöndedir. İnsanların bu ufak tefek birikimlerini yaparken aynı zamanda aynı sistemin e, özellikleriyle diğer farklı riskleri e, konusunda da güvence elde etmesi açısından önemli bir e, adım olacağını e, düşünüyorum. E, aslında e, dünyada e, bu konuda e, örnek ve öncü olabilecek bir uygulama olduğuna da inanıyorum.
Fırat Kuruca çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için. Değerli vakitlerinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun. Tekrar hayırlı olsun düzenlemeler.
Sağ olun, iyi günler.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, Aviva Hayat ve Emeklilik C E O'su Fırat Kuruca bizlerle birlikteydi ve ekonomi reformları kapsamında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bireysel emeklilik sisteminde önümüzdeki dönemde yapılacak düzenlemeleri, biraz alt kırılımlarını konuştuk. Önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz bunları. Sizlerle paylaşacağız. Sorularınız da çok, biliyorum, yorumlarınız da çok. Ee, diğer konuklarımızla bunları ileteceğiz. Özellikle altları, alt, yani altı doldukça, altı doldukça ne demek? Yani alt düzenlemeleri çıkmaya başladıkça, e, yönetmelikleri çıkmaya başladıkça bunlar daha böyle somut hale gelecek. O zaman daha e, iyi paylaşacağız, daha çok anlatacağız sizlere ve gelen sorularınızı da cevaplandıracağız. on sekiz yaş altı için bir takım vergisel düzenlemeler gerekiyor. Bunun için bir yasa gerekiyor. Çok kısa zamanda geleceğini, gündeme geleceğini öğrendim. Torba yasalar içine konulacağını duydum. Vakıf ve sandıklar için çok ağır aziz bir düzenlemeye ihtiyaç yok. Çünkü daha önce yapılmıştı. Yine küçük bir yönetmelikte düzenlenebilecek işler gibi. Önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız gelişmeleri. Efendim şimdilik hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.